Arkadaşlar, hepinize iyi günler dilerim. Bugün bilgisayarsız iki programla Mi Box'a APK uygulamalar nasıl yüklenir onu göstereceğim. Öncelikle iki dosyayı indireceğiz. Birincisi TV Files Commander.
TV Files için sonuçlar.
Ben daha önce indirdiğim için direkt size uygulamalardan TV Files Commander'ı göstereceğim. Gördüğünüz bu program. İkincisi program ise JioSphere tarayıcısı. Buna giriyoruz. İstediğimiz herhangi bir APK uygulamayı indiriyoruz. Inatbox vesaire, onlar da olabilir. Ben Resh TV Box'ı indireceğim. Chrome APK gibi tarayıcıları indirebilirsiniz. Size kalmış. İndir diyorum. Download. Aslında tek programla da olabilir. Şu an indi. Ben daha önce indirdiğim için normalde open aç ibaresi çıkıyordu. Evet. Açmadan bu dosyanın nereye gittiğini size göstereceğim. Buradan da yükleyebilirsiniz yoksa. Yani iptal ediyorum. Şimdi inen dosyayı bulmaya gelelim. JioSphere, çok pardon. JioSphere'den çıkıp TV Filer Commander'e giriyoruz. Gördüğünüz gibi sağ alt köşedeki indirmelere giriyoruz. İndirdiğimiz bütün dosyalar orada. Geldiğim klasörlerin üstünde ayrı bir renk olmadığı için yan tarafa geçemiyorum. İndirmelere giriyoruz.